أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Otur abi. Otur otur. Otur sen.
وسلام على
Nasıl ayağını uzat istersen. Var mı sandalye?
المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakki ve ila sıratı müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Amin.
Ya Rabbi ilahi ya Rabbi. Sen varsın, birsin Allah'ım. Bütün kainatı bir anda yok etme gücünün, kuvvetinin sahibi sensin Allah'ım. Ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz Allah'ım.
Amin.
Hangi çatının, hangi kubbenin altında bulunduğumuzun şuuru içerisinde ya Rabbi. Bu imkanı bize lütfettiğin için sana hamd ederek ellerimizi açtık yalvarıyoruz ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi mülkün sahibi sensin Allah'ım.
Amin.
Zamanın sahibi sensin Allah'ım. İlahi zamanı gün be gün, gün be gün aramızda döndüren sensin Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi bazen senin hükmüne, senin gücüne, senin birliğine, senin hükümranlığına ters düşeriz, kuluz. Sen bizi büyüğümüzden küçüğümüze kadar ne yaptığımızı düşünmek, sehvimizi, hatamızı anlamak için hiç görmek istemediğimiz, duymak istemediğimiz manzaralarla, olgularla imtihan edersin Allah'ım. Ya Rabbi sen bu milleti imtihan ettin. Türk milletini imtihan ettin. Dedeleri Kanuni'den önce hükümran olan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin fethedip İslam diyarına kattığı ve adını İstanbul koyduğu, Asitane koyduğu, İstanbul koyduğu, buranın fetih sembolü olarak karşı tarafın varlığının sembolü olan bu binayı Kendi iman ve izanı doğrultusunda kendi kıblesine döndürerek bize kıblegah yaptı ya Rabbi. Bizi burada secde etme imkanıyla baş başa koydu ve burasını fethin sembolü olarak ilan etti, vakfiyesini yazdı, şartını koydu. Ama öyle zannediyorum ki bize bir ders verilmeliydi, biz uyarılmalıydık. 86 yıl burası secde edilmeyen, minaresinden ezan sesi yükselmeyen, adı değiştirilen bir yer olmuştu. Ama Rabbim sen nasip ettin. Hüküm senindir Allah'ım. Hüküm senindir, ferman senindir Allah'ım. Sen gönüllere lütfettikten sonra, sen al dedikten sonra her şey olur ya Rabbi. İzâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûn. İlahi, şimdi biz burada senin davan uğruna hizmet eden, senin davan uğruna hayatını vakfeden, ömrü boyunca Müslüman Türk milletinin coğrafya farkı, farklılığı gözetmeksizin, bugün Türk dünyası diye adlandırdığımız diyardakilerle, Kırım'dakilerle, Anadolu'dakilerle, Orta Doğu'dakilerle, dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman Türk'ün dilinin, düşüncesinin, işinin birlikteliği uğrunda hayatını vakfeden İsmail Bey Gaspıralı'nın bugün ilahi 106. yıl dönümü. Bunları sen biliyorsun. Bu söylediklerim bizim için, dinleyenlerimiz için ve yine Yalta denilen güzel diyarda 1920'de doğup Londra'da, yabancı diyarlarda ölen ama tekrar vatana dönen Cengiz DAĞCI büyüğümüzün ölüm yıl dönümü. İlahi biz istedik ki biz Ayasofya'da namaz kıldık. Ayasofya'nın açılışını kutladık. Ayasofya'nın kubbesi altında, onun çatısı altında, onların ve bütün geçmişlerimizin ruhuna ithaf etmek üzere okumuş olduğumuz hatimlerin duasını da Ayasofya'da yapalım dedik.
Bunu sen bize nasip ettin Allah. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz hatm-ı şerifleri kabul eyle. Amin. Hasıl olan sevabı önce rehberimiz, önderimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hediye eyledik, hibe eyledik. O bizim gönlümüzün sultanı ya Rabbi. Ona olan sevgimizi, ona olan muhabbetimizi daim kıl Allah'ım. Onun bize rehberliğini daim kıl Allah'ım. Onun şefaatini talep ediyoruz her birimize. Her birimize, İsmail GASPIRALI, Cengiz büyüğümüze, Dağcı büyüğümüze, hepimize, bütün geçmişlerimize onun şefaatini nasip eyle. Hasıl olan sevabı diğer enbiyanın, evliyanın, şühedanın, bir cümle geçmişlerimizin kelime-i tevhid getirerek emanetini sana teslim etmiş olan bir cümle mümin ve Müslüman kardeşimizin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Şurada acizane toplanmış ve elini açarak amin diyen kardeşlerimin bir cümlesinin geçmişlerin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Her birimizin ana, baba, eş, amca, dayı, hala, hangi statüde olursa olsun bütün geçmişlerimizin ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
Hasreten İsmail Bey GASPIRALI ve Cengiz Dağlı büyüklerimizin, üstadlarımızın ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle.
Amin.
İlahi, yattıkları yeri pür nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, şu anda onların yattığı topraklar ezan sesinden belki mahrumdur. Uzaklarında ezan okunabilir.
Kırım'da.
Kırım, Kırım, başkalarının tahakkümünde, sevk ve idaresinde. Ya Rabbi, senin hükmünün hükümran olmadığı diyarlarda ne bize toprak nasip eyle, ne de oralarda metfun bulunan büyüklerimizi bu zulüm ve eziyet altında müdavim kıl. Kılma ya Rabbi. Nasip eyle. Hükümran olsun orada senin hükmün. Ya Rabbi nasip eyle. Yücelsin orada ezan-ı Muhammedi. Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi nasip eyle. Ya Rabbi nasip eyle. Eski diyarlar aslına dönsün. Eski diyarların topraklarında hala Osmanlı'dan kalma, büyüklerimizden kalma, ecdadımızdan kalma ezan sesleri, toprak zapt etmiştir onu ya Rabbi. Dirilsin tohumlar, yücelsin sedalar ve biz hamd ile, şükür ile Secdeye varsın bizim alınlarımız ve o şekilde sana gelelim ya Rabbi. İlahi, İsmail GASPIRALI bizim dilde birliğimizi ideal edinmişti. Fikirde birliğimizi ideal edinmişti. İşte birliğimizi ideal edinmişti. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz ya Rabbi. Sen lütfeyle Allah'ım. Sen bizi bize bırakma, bizi şeytana bırakma, bizi nefsimize bırakma, bizi düşmanlarımıza bırakma Allah'ım. İşte Doğu Akdeniz, bütün dünya karşımızda. Bizi sırtlanlara bırakma Allah'ım. Bizi sırtlanlara bırakma Allah'ım. Bize sahip çık Allah'ım. Bize sahip çık Allah'ım. Hedeflerimize varalım Allah'ım. Biz dildeki birlikle, fikirdeki birlikle, işteki birlikle biz senin davana hizmet etmeye azmeyledik. Söz verdik. Bizi bu yoldan geri çevirme Allah'ım.
Amin.
Bu yolda sana varmayı, bu aşk ile, bu şevk ile emanetimizi sana teslim etmeyi bize nasip eyle.
Amin.
Bütün geçmişlerimizin ruhu için, her birimizin, her birinizin, duamıza amin diyen her birimizin geçmişlerin ruhu için, her birimizin geleceğinin hayır ve huzurlu olması için, her birimizin sağlık ve sıhhati için, her birimizin Rabbimizin himayesinde daim olması için, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda, sünnetinde daim olmamız için ve hasreten İsmail GASPIRALI büyüğümüzün ve Cengiz DAĞCI büyüğümüzün ruhaniyeti için, ruhlarının şad olması için, bütün geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Efendimizin ruhunun şad ve müreffeh olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Amin. Amin.